Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Papara hesabımızdan sözleşmeli hesaba nasıl geçebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, benim şu anki Papara hesabım sözleşmeli hesap olmadığı için ortadaki I B A N numarası kapalı gözüküyor ve açılmıyor. Hemen bu I B A N numarasının üzerine bastığımda bana diyor ki sözleşmeli hesaba geç. Şimdi arkadaşlar ben bu Papara hesabımı sözleşmeli hesaba geçireceğim. Bunu yaparken de sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar sözleşmeli hesaba geçmek için Papara hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra bakın sağ üst köşede hesabım seçeneği var. Sağ üst köşeden hesabım seçeneğine basıyoruz ve arkadaşlar ikinci sırada sözleşmeli hesaba geç seçeneği çıkıyor. Hemen sözleşmeli hesaba geç seçeneğine basıyoruz. Burada arkadaşlar bize lazım olan tek şey kimlik kartımız ve bu kimlik kartımız yanımızda olması lazım. Hemen en aşağıdan devam ete basıyorum. Şu anda kimlik kartım yanımda. Bize N F C ile kimlik kartını okut diyor. Arkadaşlar bakın bu kimlik kartını okutabilmeniz için kesinlikle telefonunuzda N F C özelliği olması lazım. Telefonunuzda N F C özelliği yoksa kimlik kartınızı okutamazsınız. Benim telefonumda şu anda N F C özelliği var. Hemen en aşağıdan devam ete basıyorum ve kimliğimin arka yüzeyini, çipli kısmını kameraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz tarattı ve kimlik bilgilerimi aldı. Şimdi ise diyor ki kimliğinin ön yüzeyinin fotoğrafını çek. Hemen aşağıdan tamama basıyorum ve fotoğrafını çekiyorum. Kimliğimin ön yüzünün fotoğrafını çektim. Şimdi ise arka yüzünün fotoğrafını çek diyor. Kimliğimizin arka yüzünü de çektikten sonra bize mesleğimizi soruyor. Hemen mesleğimizi burada seçiyoruz. Mesleği de seçtikten sonra burada canlılık kontrolü istiyor. Şimdi arkadaşlar ben en aşağıdan devam ete bastığımda kameram açılacak ve yüzümü taratacak. Evet arkadaşlar, yüzümü de tarattıktan sonra bakın bana diyor ki hesabın onaylandı, sözleşmeli hesaba geçtin. En aşağıdan tamama basıyorum ve arkadaşlar görüyorsunuz I B A N numaram da açıldı ve sözleşmeli hesaba geçtim. Sizlere adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.